Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tekerli araçların, skuterların veya bisikletler için de geçerli olacak şeylerin, kuralların hakkında biraz bahsedeceğiz. Yağmurda nasıl sürülür? Yağmurda sürüşün faydaları veya eksileri nelerdir? Yağmurdaki tehlikeler neler? Ve bu tehlikelere nasıl uyulması gerektiğini sizlerle birlikte sizlere de anlatacağım. Şimdi dostlar, öncelikle iyi seyirler diliyorum hepinize. Umarım güzel bir video çıkar ortaya. Şimdi öncelikle dostlar ekipman konusundan başlayacağım. Yani bir bisiklette bile sürüyorsanız da bir yağmurluğunuz olsun, iyi kötü yani. En azından size hem hasta etmez yağmur suyu, hem de üzeriniz çamur vesaire olmaz dostlar. Yolda giderken çok fazla trafiğe çıkıyorsanız bir yağmurluk almanızı tavsiye ediyorum. Yağmurlu havalarda çok sürüyorsanız, ya ben çok sürmüyorum ama yine de yağmurluğum var mı? Var dostlar. Yani lazım olursa da alırsanız iyi olur. Sonrasında yani kaskı da biraz daha ben soğuktan korumak için aldım ama kaskı da size kalmış bir şey. Bence alın, kaskı da size hem yağmurdan da korur vesaire falan yani. Ya baştan mı girsek ya? Bir yapamadım tekrar. Giriş. Giriş yapamadık ya. Oo. Hadi. Aman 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 aman. Şimdi bakın. Keskin virajlardan kaçınıyorum. Çünkü sıkıntılar çıkabilir. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yağmurdaki sürüşlerin zararları ve yararları hakkında bilgiler vereceğim. Ama yağmur durdu herhalde. Yağmur yağıyor diye çıktım. Yağmur durdu büyük ihtimalle dostlar. Şu an hissetmiyorum bir yağmur. Şuradan bir yavaşça insek kurtarabilirsem. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Ön frene basınca nasıl kayıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Volta Vlog 06'nın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere temel olarak yağmurda nasıl sürüş yapıldığı, yağmurun nasıl sürüş, güvenli bir sürüş etkisi çıkartabileceğiniz bir video paylaşacağım. İki tekerler için genel olarak konuşacağım. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. İyi seyirler diliyorum şimdiden size.
Şimdi arkadaşlar öncelikle iki teker biraz daha biliyorsunuz ki bir güvencesi yok yani. Bisiklet isterse bisiklet olsun. Herhangi bir güvencesi yok. Yani direkt kaydırıyor yağmurda. Hatta şöyle neyse birazdan gösteririm. Bunun için de bunun nasıl önüne geçebiliriz? Nasıl güvenli bir sürüş ortaya çıkar? Nasıl güvenli bir şekilde kaza yapmadan yağmurda sürebiliriz? Bundan bahsedeceğim size biraz da. Şimdi dostlar öncelikle ekipman konusuna gelelim. Ekipmanda en önemli şey yağmurluk, su geçirmez eldiven ve yağmurluğunuz olsun dostlar. Yani ben ilk başta yağmurda dışarı çıktığım zaman 3 tane kaza atlattım ve ayağım 2 hafta sargıda kaldı dostlar. Hatta bazen ara ara bile ağrılar giriyor yani. Hatta ilk kazamı bu yolda yaptım. Yani bu yolda 2 kere düştüm dostlar. Neden? Çünkü bir ön frene bastım. Bilmiyorum, acemisiyim daha. Şimdi bakın kayıyor şu an. Yavaş yavaş mesela. Ayağımla da destek verdim. En azından düşersem de bir destek olacak yani. Tamam mı? Tabii bunu yüksek hızlarda yapmayın. Yani scooter tarzı iki tekerler için geçerli. Mesela şu an iki ayağımı da koydum kenara. İki ayağımla da destek alarak iniyorum yavaş bir şekilde tabii ki de. Şimdi bakın kayabiliriz. Evet, kaydık. Keskin virajlardan olabildiğince kaçınmaya çalışın. Az önceki gördüğünüz gibi mesela keskin girdik viraja ve sonu tabii ki de kazayla sonuçlanabilirdi ama olmadı bir şey. Yani bu yüzden viraja her zaman genişten alarak tırların mantığıyla girerseniz biraz daha sizin için iyi olur. Yani dik bir şekilde girin dostlar. Birden ani dönüş yaparsanız kayar. Şimdi biraz şurada gaz açacağım. Şimdi dostlar ikinci olarak yani kask çok sağanak yağışta varsa tabii ki de bir alın kaskı. Yağmurlu bir bölgede yaşıyorsanız kask almanıza fayda var. Kaskın vizörü konusunda bazen rüzgarın etkisiyle yüzünüze yağmur vurabiliyor dostlar. Bu da yani soğuk çarpması, ekstra vesaire yağmurun vurması ve yola odaklanamamanıza sebep olabilir. Bunun için de vizörü kapattığınız zaman mesela yağmur suyu ve buğulanma gibi kışın özellikle tüm kask kullananlar bilir yani bunu. Buğulanma veya kaskta işte vizöründe yağmur damlalarının durmasına sebep oluyor genel olarak. Sonuçta bir silecek yok vesaire bir şey yok. Bu da spreyler satılıyor dostlar. Bu spreyleri alarak işte yağmur suyun tutmadığı vizörlere falan konuyor.
Su tutmuyor dostlar. Spreylerden isimli bulabilirsem size koyarım buraya. Bulamazsam yapacak bir şey yok. Genel olarak işte dediğim gibi spreyler satılıyor dostlar. Bu spreyleri alıp sıkabilirsiniz üzerinize. Ekstra buğu önleyici spreyler var ama araba için olanlar değil, motor kask için olanlar alırsanız sizin için daha iyi olur. Arabalar çünkü daha geniş yapıda olduğu için çok etkisi olmuyor kaska. Ama dediğim gibi kask için alırsanız sizin için daha hem güvenli hem de daha iyi olur. Şimdi dediğim gibi ekipman konusu bu şekilde. Kask, eldiven dostlar. Eldiven bir şekilde almanız lazım. Yağmur suyu, yani yağmur suyu dedim ya, su geçirmeyen, soğuktan koruyan iyi kötü bir eldiveniniz olsun abi. Tamam mı? Çünkü kışın muhakkak elleriniz donacaktır yani. Mesela ben öğlen takmıyorum. Çünkü neden? Soğuk değil. Gerek yok yani. Ama soğuktan koruması için sabah mesela takıyorum ya da yağmurlu havada mesela. Şu an hava iyi ama yağmur. Onun için takıyorum. Eldiven de sizin için iyi olur dostlar. Hem sıkıntı çıkmaz. Daha sonrasında yani eğer yüksek cc'lerde veya yüksek kilowattlarda kullanıyorsanız şunu önereceğim dostlar. Yağmurluk tarzı oluyor. Motokuryelerin kullandığı genelde. Onlar biraz ağır. Onları almaktansa sadece bacak koruması için alırsanız daha iyi olur. Geç abi. Onların sadece bacak koruması için olan şeyleri var. Yani sadece bacağınıza takıyorsunuz. Tamam mı? Dizlik gibi düşünün. Geçiriyorsunuz. Hem yağmur suyunu yağmurdan koruyor. Ekstra olarak da hem soğuk geçirmiyor. Onlar sizin için daha uygun olabilir. Uygun bir tane bulursanız alabilirsiniz dostlar. Ya bisiklette çok önermiyorum. Bisiklette ne kadar hızlı gideceksiniz? Yani maksimum yokuş aşağı gider. Bisiklette eldiven bile önermiyorum. Hani sadece yağmurda, hani alacaksanız da yağmurda takın dostlar. Ama kask olarak genel olarak soğuktan koruması için alabilirsiniz. Üçüncü olarak yol tutuş, lastikleriniz durumuna göre değişir yol tutuş şekliniz. Lastikleriniz eğer daha off-road tipi, işte bu off-road tarzı iki tekerli, ismini hatırlayamadım şimdi. İki tekerli aracınız varsa daha sağlam bir tutuş ya da çamurda vesaire yağmurda daha sağlam bir tutuş sağlar. Ama düz dişi az olan, yani girdi çıktısı az olan tekerler sizin için daha kötü dostlar. Çünkü neden? Direkt pat diye kaydırır yani size. İkinci önemli olan unsur ise yolda giderken su birikintilerine girmeyin dostlar. Çukur olabilir altında. Hem sizin için hem aracınız için kötü sonuçlar doğurabilir.
Yani gittiniz diyelim. Girdiniz, o suyun altında derin bir çukur vardır. Dolmuştur orası. Yani bu yüzden de size risk yaratabilir yani bu. Hem kontrolü kaybedip düşmenize hem hasar meydana gelebilir. Hem maddi hem sağlık olarak. Şimdi mesela az önce bir arka hafif kaydı dostlar, tamam mı? Kaymasının sebebi şu: ani dönüş yapmamız. Az önce olan olayın neredeyse yakını şu an oldu. Hiçbir zaman iki tekerde ani dönüş yapmayın. Ani dönüşte direkt kayar gidersiniz. Bir de ön frene kesinlikle basmayın dostlar. Ön fren sıkıntı çıkartabilir sizin için. Şimdi bakın, ön frene bastığım zaman direkt bu dörtlü yapmış ama şimdi biraz daha şimdi anlatacağım. Şurayı bir geçelim. Ulan zor geçeriz ya. Abi. Ha. Şimdi bakın, genişten alıyorum. Dar bir dönüş yapmadım. Yavaş yavaş gaz aça aça gidiyorum. Elektrikli olsun isterse benzinli olsun. Her türlü yavaş ve yağmurlu havada gaz aça aça giderseniz yani bu şekilde daha iyi olur sizin için. Şimdi ikinci önemli unsur ise dostlar yol. Yol mesela şu an ben sarı çizginin üstündeyim. Bu sarı çizgilerin bazıları veya beyaz çizgiler kaydırmaya yol açıyor. Yani kayıyor dostlar. Bu kayınca ne olur? Herhangi bir sıkıntı çıkabilir. Kayıp düşme ihtimalimiz var. Yani bir tane gösterebilirsem gösteririm de riskli yani şu an onu bilmiyorum. Zor biraz. Şimdi ekstra ve ekstra dostlar. Her zaman takip mesafenizi yeterince koruyun. Yani siz takip mesafesiniz normalde 5 metre ise örnek veriyorum, 10 metreye çıkartın dostlar. Çünkü yağmurda hiçbir araç duramaz. Hele mesela diyelim ki şimdi yağmur yağdı. Bunun üstüne bir yağmur yağdığı zaman sıkıntı olmaz. Çok fazla kaydırmaz. Ama şu olur. Ne oluyor lan? Niye basıyoruz bu kadar? Şu olur dostlar. Sen gidersin. Mesela bir ay yağmur yağmamıştır. Her yer toz çamur. Sonra birden bir yağmur atar. Tamam mı? O işte yerde balçık kıvamlı bir şey oluşturur. Bu da her araç için tehlikeli yani. Hem araba hem iki teker için çok tehlikeli bir şey. Direkt kaydırır vallahi. Yani. Şimdi boş bir yer olursa ön frenle arka fren denemesi yapacağım dostlar. Arka frende daha hani arka kayar yine ama arkayı toparlamanız daha kolay olur. Ama ön frende önü toparlayamazsınız. Direkt kayar gider vallahi.
Bu aynalar da vallahi bir yamuluyor sürekli dostlar. Abicim yaptığın iş mi ya senin? Yaptığın iş mi ya? Şimdi mesela dostlar ön frene basamam şu an mesela. Yüksek hızdayız ama düşük hızlarda 10'la vesaire giderken basılır mı? Basılır. Mesela şu kısımlardan her zaman kaçın dostlar. Aha. Şimdi burası çok sıkıntı. Ya hadi ya. Abi biraz önüne geçtik gibi oldu oradaki minibüsün ama yapacak bir şey yok vallahi. Kayabilirdi yani. Şimdi dostlar ben de şu an korkarak gidiyorum bak işte mesela. Yani yağmur tekrardan bir atıştırmaya başladı hafiften ya. Yüzüme yüzüme vuruyor biraz. Şimdi şu olaydan da bahsedeceğim. Mazgal olayından dostlar. Bu yerdeki kanalizasyon sistemleri, mazgallar, işte yağmur suyu alma yerleri, su alma yerleri. Bunların hepsi aracı kaydırmasına yol açan sebeplerden bir tanesidir dostlar. Hatta çoğu kazaların sebebi de bu mazgallardan dolayı kaynaklanıyor. Abi ben şu aradan bir geçebilir miyim ya? Ayıptır sorması. Yani sıkışmam inşallah arada. Çok yanlış bir şey yapıyoruz şu an. Şimdi dediğim gibi mesela mazgalın üstünde gaz açtığımız zaman bu yaya geçitlerindeki çizgilerle aynı işlevi görür ve sizin kaymanız veya düşmeniz sonucuna yol açabilir dostlar. Dediğim gibi yani sürüşlerde bunlara dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur, güzel olur. Aynı zamanda biliyorsunuz ki yağmurda trafik genelde iki katına çıkıyor. Kazalar daha fazla meydana geliyor. Ekstra trafik sorunu vesaire. Onun için dikkat etmeniz daha sizin için güzel olur yani dostlar. Her zaman gözünüz yolda olsun. Özellikle yağmurlu havalar, yani normalde de olsun da yağmurlu havalarda ekstra bir dikkat, ekstra bir şeyle, dikkatle sizin için gitmeniz daha iyi olur da. Korktum yani, dönecek sandım. Al işte mesela.
Yani mesela şunun üstüne bir gaz açsam arkası kayıyor mesela. Gördünüz mü? Çok fazla mesela da. Ön fren olayını nerede deneyebilirim diye düşünüyorum. Ben bir ara sokağa gireyim. Sen de mi giriyorsun? Ben senden kaçmak için girecektim ya. Biraz daha boş olur diye düşündüm. Ama olmamış. Şimdi mesela arka frene biraz abanacağım. Şimdi dostlar, şimdi ben sıkarsam büyük ihtimalle ön frene düşerim. Onun için bu riske girmek istemiyorum. Korkuyorum biraz da. Abi ya geç ya dur ya. Sen beni çok şey yapıyorsun ha. Genel olarak bu şekilde dostlar. Virajlara da dik bir şekilde girmeyin. Yani virajı alarak girmeyin dostlar yani. Yok işte yatayım, hareket yapayım vesaire olarak girmeyin. Yüksek cc motorlar için konuşuyorum bunu. Yani keskin bir şekilde direkt girerseniz virajda düşersiniz. Hatta benim düştüğüm videom da var. O videoyu da koyarım bu kısma, tamam mı dostlar? Orada düşmemin iki tane sebebi var. Viraja bir şekilde keskin girmem. Bu bir. İkincisi mazgalın üstünde gaz açmam dostlar. Mazgalın üstünde gaz açtığım için düştüm. Evet. Bu bildiğimiz mazgallar, kanalizasyon borularının geçtiği yerler dostlar. Çıkarsın hadi. Şunların üstüne mesela giderken gaz açtım. Kaydı, direkt arka attı yani. Bir de panikleyip ön frene bastım yani. Bu da üçüncü sebep. Yani zaten panikle yapılan her şey çok yanlış ya. Yani gittiğin yolda mesela giderken birden diyelim ki ne oldu? Kanalizasyon üstüne gaz açtın. Tamam mı? Panik yaptın hemen. Elin ön frene gitti. Ön frene gitti, tamam. Ön fren kaydırıyor seni. Kontrolü kaybettin. Ekstra ve ekstra viraja çok keskin girdin. Hızlı girdin. Bu da sana sıkıntılara yol açıyor işte dostlar yani. Olmaz demeyin. Gidiyorsun mesela. Panik yaptın. Ön frene bastın hemen. Gitti. Kaydın gittin artık yani. Nereden topla? Sen buradasın orada. Tamam motor. Ya bunun için başıma gelmez demeyin dostlar. İlla ki geliyor. Lazım oluyor.
Yani şu küçük internet kabloların geçtiği yer bile sıkıntı yaratıyor mesela. Bak. Mesela burası çok sıkıntılı bir yer. Ben buraya keskin girsem büyük ihtimalle gitti. Benim için bitti. Finish. Büyük ihtimalle benim voltayı şuradan alırsın, beni diğer taraftan <laughs> alırsın ya. Ya oluyor mu? Oluyor dostlar şimdi. Yani herkes bir yağmurda bir şey yapmıştır mesela bak. Sıktım. Arka mesela. Bak kaydı, gördünüz mü dostlar? Yani dediğim gibi kayıyor yani. Bak mesela bir üstten geçeceğim, biraz açacağım. Bak. Arka atıyor. Bir de bunların uzun hali olduğunu düşünün. Yağmur şeyinden dolayı sel olmasın diye yapılan şeyler oluyor ya dostlar. Onlar da daha felaket kayıyorsunuz. İşte ben orada kaydım yanlış hatırlamıyorsam. Abi mükemmelsiniz. Süper. İyice çamur oldu. Mükemmel kayarız artık. Yani ve ben o hani dediğim gibi ya kaza yaptığım yerde de dedim ben. Orada da mesela ön frene bastığım için kaza yaptım. Arka frene bassam hani belki arkadan toparlanabilir. Arkayı kurtarabilirsin ama öyle hiçbir şekilde toparlayamıyorsun. Çünkü senin kontrol merkezin burası. Direkt ön, gidon. Bir de freni direkt köklemeyin arkadaşlar. Yani tamam ani bir durumda panik yapıp köklüyoruz evet ama şöyle yavaşça sıkarsanız sizin için daha iyi olur. Ama araba yok değil mi? Ben böyle yavaş yavaş gidiyorum. Tın tın tın. Umarım arkamda araba yoktur, yokmuş. O aynalar da bir şey oldu dostlar. Geçen yine düşürdüm ben. Bırakırken şeyi. Üstünü örtüyorum. Yağmur yağacak yine. Düştü yere. Düşerken ben kaldırdım ama aynaya hiç bakmamıştım orada. Kapalıydı üstü. Mesela bak. Onun için bir aynalarda bir yamulma var da onları da yapamadım yani. Yavaş yavaş gidiyorum mesela. Bak genişten alacağım biraz. Yani normalde bile bir bisiklet sürerken arkaya bastığın zaman kayıyor yani. Bakın. Şimdi göstereceğim şurada. Yol boş zaten. Dur abi bir dakika. Şu an çok biraz da korkuyorum yani. Şimdi kaza yapma riski. Şu an bakın kayıyor mesela. Çok ani manevralardan da kaçının dostlar. Gerekmedikçe ani manevra yapmayın. Çünkü neden? Ani manevrada mesela genişten alın abi. Tır çeviriyormuş gibi çevirmeyin de o kadar da değil. Ama genişten alırsanız sizin için daha iyi olur. Dediğim gibi sıkıntılar çıkıyor. Ne oluyor abi burada?
Şimdi özellikle bu tarz yollarda, yani ana caddelerde, trafiğin olduğu yerlerde sıkıntılar daha büyük oluyor. Bu da ikinci geçişimiz ya. Sıkıldım artık ha. Şu yukarıdan U çekeceğim. Yoksa sıkıntı çıkıyor. Şu aradan kaçarım ben. Yani dediğim gibi 4-5 tane unsur var abi dikkat etmeniz gereken. Bunlara dikkat ederseniz kazasız bir sürüş olur. Mis gibi mükemmel bir sürüş olur dostlar. Yani tabii yağmurda da gerekmedikçe çıkmayın. Sizin için de sıkıntı çıkardı abi, ne yapayım ben. Yani mesela bunları tekrar baştan sayayım. Birincisi abi korunun. En önemli şey korunmak. Her türlü isterse 15'le gidin, isterse bisiklet sürün. Her türlü korunun dostlar yani. Bunun hızla bir alakası yok yani. Trafiğe çıkıyorsanız korunacaksınız arkadaşlar. Yani özellikle şu scooterlar, onvolar için reklam değil ama onvolar için de diyorum yani. Kask takın abi, bir tane kaskınız olsun. Zor bir şey değil bir tane kask almak. İyisine kötüsüne de alın bir tane. En azından korur sizi. Daha sonrasında dostlar dediğim gibi kıyafet konusuna dikkat edeceksiniz. Sonrasında yol üzerine bilmediğiniz yollarda çok hızlı gitmeyin, gaz açmayın. İkinci olarak arka fren ve ön freni çok fazla karıştırmayın. Sıkıntılar çıkıyor. Daha sonrasında dediğim gibi özel spreyler var. Buğu önleyici veya yağmur suyu tutmayan, su tutmayan spreyler var. Onlardan da alabilirsiniz eğer kask kullanıyorsanız. Yani ben tercih etmiyorum. Ben genel olarak vizör açık konuşarak gittiğim için vizör açık diyorum. Çok fazla hızlı yağmur yağdığı zaman da tercih etmiyorum bunu kullanmasını. Yani çıkıyorsanız eğer alın abi bir tane ya. Çok fazla pahalı bir şey değil. 400 lira falandır yani en fazla. İnternetten alın, sipariş edin. Bu şekilde yani dostlar, genel olarak bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yola dikkat etmeniz, lastiğinizin yapısına dikkat etmeniz gerekiyor. Keyfi ben çıkarım, giderim değil. Daha çok işte dönemedim. Keşke bir araya maraya bir girseydiniz ya. Bıraktı gidiyor yani.
Yani bu şekilde dostlar, genel olarak bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ya. Yani ya abi başka bir şey yok yani. Bunlara dikkat ederseniz, hala soruyorsunuz bana. Daha öncesinde de anlattım. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman kazasız bir sürüş olur zaten sizin için. Hem sizin için hem çevrenizdeki insanların, en basit yayaların güvenliği için güvenli bir sürüş olur. O zaman görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar. Güvenli sürüşler herkese. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.